Sevgili yay burçları hoş geldiniz. 13 Nisan tarihinde Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşecektir. Bilenleriniz biliyor. Bu döngülerin pozitif yönde etkileri bazen de negatif yönde etki alanları da olabilmektedir. Burçtan burca göre de değişir bu etki alanları. Ben size iki tane kart seçtim. Acaba yay burçları bu dolunayın etkisiyle hangi enerjiler içerisinde olabilir? Benzer vurgular bu haftaki açılımda da vardı zaten. Sevgili yay burçları, dolunayın etkisiyle niceleriniz şahlanabilir. Hayatınızı böyle yeniden ele alırken akışta kalmayı da daha çok tercih edecekleriniz açığa çıkabilir. Zira yaşam akışına ayak uydurmak için anda kalmak çok çok kıymetliydi. Yine hatırlatmakta fayda var. Niceleriniz geçmişle gelecek arasında sıkışıp kalmakta. İnsanız, bazen içerlenebiliriz. Endişe, kaygı gibi olumsuz duygular açığa çıkabilir. Kendimizi yorabiliriz. Ancak şu bilinçli olmak çok kıymetlidir ki niceleriniz zaten o konuda da bir uyanışa geçecektir. Artık andayım, akıştayım. Bak bu güzel bir şeydir. Öte yandan bu kartın diğer bir vurgusu da istenmeyen konular açığa çıkabilir. Kendini bir kaos enerjisi içerisinde bulabilirsin. Ancak sakin ol. Yetişemiyorum. Sürekli emek veriyorum. Karşına alamıyorum gibi konular içerisinde kendine bulabilirsin. Lütfen isyan etmeye gerek yok. Keza hayata da sitem etmemek de lazım. Şu bilinçli olmak lazım. Demek istediğim şey şu. Hayat bir sınavdır. Sevgili yay burçları, zaman zaman hayat her birimizi sınamakta. Asıl olan tecrübelerimize dört elle sarılıp ki bundan sonraki hayatımızda, akışta yanlış bir şey yapmayalım, sınanmayalım. Onu demek istiyorum. Niceleriniz ciddi anlamda da bir uyanışı geçebilir. Hayatı bilinçli ve de bütünsel olarak artık yaşamak dahi isteyebilir. Bu zorluklar beni yıldıramaz diyenleriniz de olabilir. Kendinize olan güven muazzam. Yani dolunayın etkisiyle şahane bir şekilde hamleler yapmak isteyenleriniz de olabilir. Konu ne olursa olsun. Yatırımdır, Ya da yeni bir ilişkiye başlama isteği de açığa çıkabilir. Şans verme durumları da açığa çıkabilir. Niceleriniz bu dolunayın etkisiyle hangi seçim yaparsanız yapın ya da ne karar verirseniz verin hep böyle mantığınızla hareket etmek isteyeceksiniz. Ancak istem dışı da olsa böyle olumsuz duygu düşünceler de açığa çıkabilir. Bunlar tamamen dolunayın etkisidir. Ki kendinizi öyle de motive edin. Şayet böyle ikilem konuları içerisinde kendinizi bulursanız deyiniz ki bunlar dolunayın etkisi, sakinim. Evet, mantığımla hareket etmek istiyorum. Şu kararı alıyorum ve de uyguluyorum deyiniz sevgili yay burçları. En sonki açımda da söylemiştim. Bu hayat sizin, üzülmeye gelmedik. Lütfen seçimlerinizi çok çok iyi yapın. Zira hayatında ciddi anlamda değişiklik yapacak olanlarınız var. Yeni başlangıçlar var. Sevgili yay burçları, umarım beğendiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kal sevgili yay burcu.